Tamam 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 şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım tamam tamam <laughs> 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 tamam <Müthişim, gülüyor> wow. Ben size bir şaka yaptım <laughs> Mezara bastım birini gömmüşler buraya bizim burada ne işimiz var ya şey gık amazlar araba geliyor araba <gülüyor> Kardeşim <gülüyor> ta, dur dur dur, dur. dur. Oğlu, A, dur. Da, ne oluyor Gel gel şunu Çok deneyeyim. ben hep küçükken yapmak istemişim şaka Onu sakın Burada ya. yapma Ne uzaklaşın şimdi Efendim Oğlum bağırma. Ağır Oğlum neredesin korku falan. E, sana kafanı kırdım niye bağırıyorsun ama. Ya. Bize mi dediler? Evet bize de evet, dediler. Alan'dan alanda uzaklaşın, uzaklaşın dedik. Analdan uzaklaşın ya, hani. Ama zaman ayındayız <laughs> ya. Ağır mı gelmeden biz uzayalım. Lan yakışıklı güvenlik geliyor. Hamza bak sen korkup etrafı çekmiyorsun. O oyundan vazgeç çocuk seni bulur. Çok fena yaparım çocuk. Ben oruç muydum ya? Lan daha dün olmuştuk ya. Neyse <laughs> diğer fotoğrafa geçelim. Ben orada girişimi yapacaktım. Beni niye kovdular? Niye kovdun beni? Furkan'ı gördüler tabii. Bıyıklı gay ben olsam ben de kovarım abi. Adamın özel bıyıklarına bak. Allah belanı. <laughs> Sen <ağa> mısın <laughs> ya. Bu neyin kafasıymış ya? Nasıl bir kafaymış ya? Abi bir yolun sonu görünmüyor türküsünce madrem burada yalnız. Abi ben karambar kamyoncular dinleniyor yiyeyim bak. Cidden böyle bir şey yaptırdın kendine. Ya inanılmaz ya. Buna güldüm bir de evde. <gülüyor> Vallahi gülüyor. gülüyor. Bir saniye oğlum. Allah Allah ne no, okulu miyim ben. Bak şurada yılan var. Olacağım oğlum mu? Yapma yapma alma. Kanka, Al bu kuzuk. Yapma. Alma yapma. Olur. Ya kanka bu mide ya. Oh. Bekle sakın. Artma oğlum. Tamam, artma bizi ya. Korsana yerine ayıla Bak da dübide <laughs> beyler dövseniz ne olur? <laughs> Çimlerin arasına götür. <laughs> Elimi soktu vallahi. Amına koyayım. Bu arada yolun bir... böyle yolun ortasında bir şey olacak. Karşıdan karşıya geçiyor. Karşıdaki çalılara götürdüm. Tonga dedim ki ulan belki. İntihar etmek istiyorum. Amazon yağmur ormanlarına mı geldik bu hayvanlar ne? Amazon going zingo. going. Bu yırtıkların çok dikkat çekiyor. <laughs> oh. Bu gece ormanda kimse uyumuyor beyler. Güzel video başlangıcı vardı. Video güzel. Herkese merhaba. Ben Mesut abi. Bugün akşam yokuzlar. Aynı benim gibi yapıyor değil mi YouTube videolarını beyler? Aranıyorum vallahi. Sizin çok sevip istediğiniz benim de bir o kadar nefret ettiğim bir içeriği çekiyoruz. Bugün gizemli uygulama. İlk kez izleyenler için özet geçiyorum. Biz Gizem kim oğlum? Kim lan bu kız? Ekip ile beraber telefondaki gizemli bir replication üzerinden bize verilen konuma gidiyor. O zaman ekip buraya bir gelebilir mi lütfen? Ekibim kaliteli dostlar. Çok kalabalığız 6 kişiyiz aslında bu avantaj gibi gözüküyor olabilir ekran başında ama değil. Çünkü şöyle düşün. Bizim oğlum zaten anormal, paranormal bunlar değil. Biz insandan korkuyor. Tek kişi olsam birisi çevirdiğinde derim ki abi kayboldu. O da yardımcı olur ya da kafama beni gömer. O oralar inşallah olmaz. Nasıl? Ama 6 kişi birinin böyle bahçesine girdiğimiz zaman adam direkt der. Silahlı kapsın. Edo ilk kez bizimle beraber bu uygulamaya gelecek. Adalet balizde kaza. Ufan öyle ikisinin gözlerindeki korkuyu bir yakın çekim alalım. <laughs> Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. 4-5 tane konum çevireceğiz. Hepsine gidip bakacağız. Bir şunu göreceğiz. Bakalım. Gerçekten doğru. mu? Hayır ya. <laughs> ya, hayır ya. Oğlum, şey hayır, şey ya, ya. Oğlum incir ağacı bu. şey miyim mi? Bir hayır, şey değil o şey Elimde dalga de dalga geziyorum uzak, ama. Uzakta bir yerde işe ya. Bir de tuta tuta bana göster. Oğlum. Şey gö gö Şunun üstüne basmışım oğlum. Ne ya? Abi biliyor mi? Alayım mı bunu elime? Bu hayvanlar niye burada var? Niye burada bu? Ben ilk kez görüyorum böyle bir şey. Hava nemli ya. Nemli olunca sümüklü böcekler, sürükler falan çıkarlar böyle. Hayır. Bizim peşimize düştüler bunlar. Ben çok şey biliyorsun. Çok bilen çok Kadınlar niye korkması lazım biliyor musun? Niye? Paranormal montumu giydi. Bu şey değil mi ya? Hadi Ali Yorcu'nun. Hadi, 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 hadi yap bul bir sopa bulun. Sopa yok sopa, şu an sopa yok. Sopa olsa. Oğlum incir ağacı diyordun. Tövbe estağfurullah. Ne ne kem kem. Bilgi ver bak incir ağacı dedin gitti. <laughs> bu niye incir ağacı? O nasıl sor? <laughs> i̇ncir ağacı olunca ne oluyor? Genelde cinlerle alakalı rivayetlerde incir ağaçlarının altında yaşadıkları işte. Or Kanka ben, ben bu arada ıı, artık kendimi afişe ediyorum. Buradan cin kardeşlerimize. Ben incir ağacına yaşıyordum. Ve böyle bir muhabbet olduğunu da biliyordum. Bencinim. Abi söyleyeyim dedim. Valla ya bildim halde işiyordum yani. Yer bulamıyordum. Bizim incir orada çok şeydi safe bir yerdi. İşeyip durdum kanka. Valla. Kimse de görmüyordu. Çok sidim geliyordu. En en şey potansiyel yerde orasıydı. Siktim seni. Be. <laughs> Buralarda nasıl? bulundukları yemek yedikleri yazıyor. Orayı işersen, kül dökersen falan da çarpılır. Ya çok da Ne diyorsun ya sen, diyor. sen ya? Ciddi mi diyorsun sen ya? ya? Yani olaylar çok karıştı. Hemen video başlamadan önce çok ufak bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Biliyorsunuz ki Reçko bir şarkı yapmıştım. Çok kötü diyenler oldu. Ben onu para kazanmak için yaptım. Para mı kazandım. <laughs> Siktir olup geldim ama. <laughs> çok takılmayın. Biz rapçi miyiz? İş adamıyız. Siz de bu serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda bekletmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ha istemiyorsanız da dislike atın, küfürler savurun ki bir daha yapmayalım biz bunu. Peki bir sonraki bölüm için beğeni, fotosu koyalım mı? Bence koyalım. Dediğim gibi senede bir hata bunu ben çünkü okuyorum ve hayattan... aha yakalandı hadi artık biliyorum Ooo. siz de eğleneceksiniz heyecanlandın ben hemen şimdi sizin işinizi çözeceğim <laughs> <laughs> yaklaş diyor kötü bir şey demedim ben sana küfretme karamın kafası olduk o zaman nasıl bombayı veriyorum 60 liralık üyelik aldım Allah ben yaptım Pecik bakıyor kanka. patlatacaklar bizi abi diyor ne oldu hadi video izleyelim buyurun <laughs> Sohbet ederiz sonra geç kaldın sohbet için. Aa. Oh. Kardeşim haber verseydin. Tamam videoyu izleyerek konuşalım. Video izleyelim. Ulan ben şimdi ya. ben ben tamam ben chat'e soruyorum. Arkadaşlar Merchan Bar'ı kapatıp sohbet edelim mi? Ben bile hayır dedim amına koyayım. Hayır, yok. Hayır. Hayır evet yazma. <laughs> evet yaz. Evet yaz. Evet tamam bak gördün mü? Sen bu adamların istek Çet ne o. De İ Kadın Oo. ne diyorsun lan? Çamaşır makinası. <laughs> tamam başlıyorum. Buyurun. <laughs> <laughs> bak. Senin nerede? Pardon abi ben gerildim Bak kardeş korkarsın kamerayı tutma. Biz niye çekiyoruz? Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Yorum yazar mı? Bak bak. O zaman arabaya Geliyor. En azından arabanın içindeyiz. Bir şey olursa basar gider. İdris Koçova gibi ya yolu kestirir. Yakın bir civarı oluşturuyorum. Bakalım nereye verecek bizi. Şu görüntüde artık midem bulur. Şu şekilde bir yer verdi. Boşluk anomalisi. İki dakika sonra orada olacağız ama benim böyle hep bir sıkıntı basıyor içime. Boca geçiyor mu içine? Kurt mı? Küpeli kurt mu oldu? LGBT'li. basıyor içime. geçiyor mu Kurt Eray şey şakası. Bu. Küpeli kurt mu oldu? E LGBT'li kurt. Küpeli Eray. <laughs> Peki bende <laughs> de küpe var ağzın normal yerler değil. Burada bulunmamamız gerekiyor yani. Yazılı olmayan bir kuga. Yine dişlerim kasılmaya başladı. En son böyle olduğumda. Altı babayı öldürmüş. Kesin yine cin düğününe denk geleceğiz. Bak dişlerin kasılıyor. Kırmızı montu giydim yine. Tövbe. evlenirler diyor. Bak duyuyor musun? Oha oh my god. Geliyor geliyor geliyor. Ama hiçbir şey yok orada ve kışın kime? Zin denk gelmiştik. Adını söylemiyorum. Anladınız siz ne demek istedim. Çok gerginim. Anladım. İlk defa An katıldığım için mi bilmiyorum ama harbiden geriliyorum. Çok heyecanlıyım ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Sen adam mısın ya? Sen adam mısın? Sercan Yıldırım ben. 400 metre kaldı. Gördüğünüz gibi etraf cıvıl cıvıl. İstek bir yer ama gittiğimiz yer bir anda. Önceki bölümleri izleyen bilir. Bir anda böyle hızsızlaşıyor. Yani siz daha böyle lan ben... Bir ben şimdi ben burada bir chat'e azar yapmak istiyorum. Konuyla çok alakasız, videodan çok alakasız. Bakın chat. Flotlar çok eğlenceli oluyor. Ben bunu kabul ediyorum. Ve amına koyduklarım şu Türkçenizi adam akıllı kullanın. Tamam mı? Bir yazıyorsunuz. Almanca falan amına koyayım. Ya şunu adam akıllı flot atın da gülelim ya şurada. Adam akıllı flot atın lan! Aç ya? Derken olaylar zaten. Okuyamıyorum kaldı. oğlum, okuyamıyorum kolu ya. Çeksene kanka, kanka çekeyim, çekeyim abi. Nasıl çekeyim? Gözünüzü. Hiç ben de bayızdın. Du Kardeşim. Nasıl çekeyim abi? Lan mal mısın? Şu tane takım elbise lavuk ne yapıyordu orada kanka? Açıkla bana. O adamların yanına verdi konumu. Şimdi bir daha oraya iniyoruz ve seni bu adamlarla röportaj yapacağız. Ebelik o mu? Ama... Adamla değinip şunu soracaksın. Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu? İman kurum. Dur ışığı kapayalım. Ekrem kavurma. Doğru lan. Eyvah karşıdan da araba geldi. Tam demin geçen biz değildik ki. Arabaya biniyorlar. Tam sürenlik. Adalet Mahallesi'nde <laughs> geldi. <laughs> orada inemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam onların üstüne verdik. Delirtecek bu uygulama beni. Yeni konum olabilir miyiz Mersan mi? Bey? Yeni konum değil. O adamların gitmesini bekleyip orada inmemiz gerekmez mi? Dörtlüğümüzü yakalım bekleyelim. Furkan anne eğleniyordun. Ben zaten eğleniyorum. Az önce arka basaklandın. Niye yalan atıyorsun ya? Ya sana bir tane koyarım şimdi o arkadan çıkamazsın ha. Ama adamlar bak, o, o konuşma adamlar çıkamazsın, he? çıkamazsın ha. Tam sürendi. O moy geliyor sik. Adamı ben Sen Senin refleksin ölü kedi gibi koyayım çekene kadar geçti adam. Görüntüleri yakal. yakala. Yakala şey. Ya büyü yapıyorlar sana. Anladım. A takım elbise giymiş ya büyü <laughs> yaptım. Gerçekten izciye ve tanımlık bir durumun içindeyiz ya. Nasıl <laughs> durum? <laughs> <laughs> adamlar gittiğine göre inebiliriz. Adam muhtar adayı asmış. Etrafı bir kolaçan edeceğim. Aa bak burayı verdi bize o zaman. Bekir anan Piknikteki çocuklar gibi aldı arabayı geziyor. İşin ciddiyetinin Burayı, bir ben mi farkındayım? <laughs> var mı böyle değişik gördüğünüz bir şey? Niye dalga sesi geliyor? Deniz, Deniz var. var. Kadınlar plajı var. Buraya bir tane Efe Gıda diye bir yer açalım. Kadınlara su satmıyor mu? Söyledi, bir <laughs> ateş var. <laughs> Hala yanar vaziyette duruyor. Deniz'e karşı ben diyorum ki adam takılmış. Keyfine bakmış gitmiş. Para normal bir şey çıkmadı. Herhangi bir sıkıntı da yok. İçim rahatladı şu görüntüden sonra. Çünkü ateş olan yerden duman çıkmaz. Biz babadan böyle gördük. Çok büyük yani? konuşmuş. Yapma kanka. Parlan mısın? Mangal mı yapacağız burada? darlansa ne olacak ama minyum. Kardeşim başını yiyor mu bir yak? Başını yiyor mu iki? Başını yiyor mu? kale olsa yer. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayati kurdu Mbappe yok. Neymar yok. Allah. Yapış. Peki sen arabanı kapıyı kırdın. Dedim arabanın anahtarını almadım onu. Onu nasıl yaptın? Amına kodum. Beyler kulübede <laughs> bir yaşıyor perde var. Bırak adamı ateşini gidelim hadi. 18 yaş üstü erkek çocuklar giremez. Biz az önce onu görmeden girmiş bulunduk. İllegal hayat da böyle bir şey. Lille kal, lille kal, Oğlum, oğlum tamam. Yapma kanka. <laughs> yapma oğlum. Yapma. Oğlum, oğlum Ah kulağım. Oradan bir köpek çıktığı <laughs> zaman hepimizi parçalar başıboş köpek haberlerine çıkarım bu <laughs> yaşımdan sonra. Gel öpeyim Allah. <gülüyor> <gülüyor> <Köprücülüyor> <gülüyor> ne oluyor oğlum ne oluyor? Dur yanlış kısa durdu dur. Oğlum ben Eray Espirs'e gülecektim. Kanka <laughs> niye vurdun? Bir daha vuracağım. Yanlışlıkla oldu valla ya yani, Mertcan'cim. Burada yarım gerildim hani öyle tam Furkan abi beni niye aldı? Tardı biz aga ya. Alo. Arama beni bu konularda. Hadi CS atıyoruz gel. ne bir... Bugün bakkaldan sakız aldım. Kart uzattım. Dalgamı geçiyon dedi. Pardon deyip nakit çıkardım. Çıktım bakkaldan. Yoldan bir Ferrari geçti. Siyah renkli. Aman aman adam durdu. Önüme kırdı bir TL verdi. Deli amık. Deyip eve geçtim. Ve cüzdanıma tekme atarak fırlattım. Şu anda ise cüzdanımda 9 TL 75 kuruş oldu. Çok mutluyum. Kesene bereket. Çok nuk muyum ben? gizemli uygulama çekiyorum abi magicam sen. Oğlum gizem yanımda değil mi lan? Eşinin ismiyle ya. bana şaka yapma. Ya. Kapat telefon. Adam CS'ye çağırdı sen küfür edip gönderiyorsun. Gizem diyor. Kim lan bu kız? Max 2 3 tane daha konum atarım sonra evime giderim. Daha sahur yapacağım. Saat 12 oldu. Bu saatten sonra benim canımı sık. Bak abadayım zaten. Kardeşim benim. Benim canımı sık. geldi <laughs> tane. Çekme. Şi... Bak çekilmeyecek yerde çek. Önecek <laughs> ya aramadım. Git bir de edit yap adama. Reisler de severdi. <laughs> Hemen burada yeni bir nokta daha oluşturuyoruz. Bu kuş da uç uç bir yere gidemedik. <laughs> Yine mosmol bir yer yine... verdi. Kaç dakika diyor hocam? Okuman yok mu? Bak oku Oros bunu. 3 dakikaya orada olacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Şunu sana kardeşim. <laughs> bu videoyu çekiyorum diye arkadan bağlıyorum kemeri. Normalde hayatta yapacağım bir şey değil. Şu beklediğimiz için ötüyor. Yo. Siz her zaman takın kemerini. Söz mü? İlk konumuz Bilgan Demir uyarıyor. Nasıldı? Ne diyorsunuz? Ben AK Parti diyorum. Ben ateşi bulmaya beklemiyordum. Ateşi bulunca bir şaşırdım ama Mertcan Bey dedi ki Sıkıntı tünle. Yine işlek bir yere çıktık. Cadde değil. Asımlarla caddede, dostlarla Mekke'de. Caddede kızlar hep karizmalar. Izmalar, izmalar. Şimdi bizde para yok. Dedik düsep. Oğlum 0 bir icra sahnesi geldi aklıma. Çıkacak sandı. Gerçek sandı. Sterler sözü çeksin. Patlatmak göt ister Gördüğünüz gibi tam konumun üstünde Şu yanda bir şey var Çok korkunç bir durum bence Benim tezim şu orada aslında iki kişi oturuyor Ama biz göremeyeceğiz onları gel Cristiano gel Şu şekilde iki tane türbe yeşili koltuk var Tam burayı verdik onu Boş bir arazi var o ne ala Yani cinler mi o koltuğa oturuyor o Tabii. mi? Evet, bu? Evet, bu? Evet, ben de öyle düşündüm. Her bulduğunuzu almayın elinize. Oturun bir ya. Bir keyfim. Ben oturmam. Kanka. Otur, ben oturum. bir burada burada Buraya oturmuyor. Bir tane, Benim gözüm görmüyor. Benim... Yiyen varsa otursun. Gel oturalım hadi ya. Bu Gez oturmuyor. Orhan! Yanmıyor <laughs> abi. Ananı bütün rajonun anasını. Burada da anons yer miyiz sence? Bilmiyorum ama şurada oturan insanlar var. Çekme o ışıklar. Işığımız çok güçlü arkadaşlar. Kime tutsak tripten tribe gibi. Beto koltuklar rahat mı lan? Koltuklar alalım mı ekip evine? Ekip evine alalım. Oğlum çok lazım lan. Kamyonet çözsene. Oğlum o ses ne lan? o sürdü Bunu yapma dedim sana. Üç kere de uyardım. Ulan şerefsiz bak. Şarlatanlığın gereği yok. Bu şekilde ha, bir konu. Halledin abi. Ben Abi. Hadi idiotem. Bu şekilde bir yer arkadaşlar. İki <laughs> tane koltuk var. Arkamızda bir arazi var. Ama telle çevrili olduğu için girmiyoruz. Özel mi? Araba Peki, geliyor biz uzayalım. Koltukların altını maltını bir arasana. Narkotik miyiz biz ama? Altına da baktık <laughs> hiçbir şey yok. Bence yeni konuma geçelim. <laughs> Burası da bu kadar. Eldiven takmış adam. Kanka adam eldiven Ağzım, takmış. sakin ol lan. Ya niye eldiven taktın? Neye dokunduğumuz belli değil. Bak sen ya. Yanık kağıtlar Allah var. Allah Allah. olmaz değil mi? Çok biliyorsun kanka. i̇kinci konumumuz da bence iyiydi ya. Bak ilkinde adamla. Bir şey ikinci... mi? Koltuk bu arada sağlam yani. Bunu kuru temizlemeye yolla sen kullanırsın bilirsin amına koyayım. temizleme temizlemeyle mi yolluyor lan kadın sen bilirsin. Ne? Böyle, bu koltuklar nasıl yıkanıyor kadın? Odre gel, yıkama ekliyor. Makinesiyle. makinesiyle. Yıkama makinesiyle koltuk mu atıyorsun sen? Yıkama gel, makinesi amına koyayım. Kurye gibi. <gülüyor> <gülüyor> bu çamaşır makinesi atarım bunu Oğlum ben <laughs> geçen ne yaptım bizi ne bekliyor? Şey yorganı yıkadım tamam mı çamaşır makinasında Makine bir delirdi. Durdum falan. Meğer yorgan yıkanmıyormuş aman akıyım çamaşır makinasında. <laughs> ya piç <laughs> yeni gördüm. <laughs> evet dinliyorum Genel seni arkadaşım. buyur. Yeni arkadaşım. <gülüyor> Devam. <gülüyor> hayda aga ama ben şu böyle. Bir... Orada ne, bir şey, şey diyeceğim. Var, Tabii ki de ne? buyur. Senin çetin beni niye sevmiyor? Ee, chat sevdiğin... Kadın insan... olduğum için mi? Bir kadın olduğun için de iki şey <laughs> chat e, sevdiği insanla uğraşır. O yüzden. Demek ki seni sevmiş ki sen de uğraşacak e, şeyi buluyorlar. Bak mesela Lütfü'ye kimse bir şey demiyor. Niye? Orası bu çocuğu çünkü. Doğru. Yani onun gibi düşün. Doğru. Yani o yüzden buna sevinmen lazım aslında. Tamam. O sırada ben benim ben anama uğradığımı e, Eren'in yayında pekmez eden çete e selamlar olsun buradan. <laughs> ben şey, değil mi kendimi hasta kandırıyorum alakası yok böyle şey. <laughs> şeyini Ey. almayayım da kapatayım. Yok lan detay çek. Detay çekeyim. Rahme <laughs> beydin patlamaz mı? Koltuğu ben. alamıyoruz Bari minde kalalım. Biz zaman lazım olur lan. İkisini alayım. İhtiyacı alıyor. olan vardır kal. Bizim bir tane lazım. Ya. Al minde abi devam ediyor. Binadan uzaklaşalım insanlar Allah Allah. çıktı. Allah Biber Allah. Çok sıkıntı bakar mısın? Geriyor insan anladın mı? Koduma gitmemize gerek yok. Şurada 3-4 tur atsam ne dert kalır ne tat. Tamam, lan burada geldiğimiz yer. Nasıl yani? Kontkar ne alaka? Bir odaydı evim. İlk geldiğimiz yere gel. Yen oyuncu ağacının altına gel. 4 gün sonra çek. Ama döndün ya. Dedin tam bitirdin döndün. Sen Sinan Burası mi? da akademi değil. <laughs> Burada atalım yeni konumumuzu o zaman. Bildiğimiz muhit en az. 10 dakika durduk sadece ama. Biliyoruz oğlum. <laughs> oğlum bu leş gibi kokuyor bunu atakamına koyayım ya. <laughs> ya oğlum atma atma. Kedi köpeğin yattı şey. Niye attınız kanka? kanka kedi köpeği. Tamam ne niye oradan alıp buraya getirdik o zaman? Yeni bir nokta oluşturuyoruz. <laughs> ne yaptığın önemli içten ol. Bak kırmızıya yakın verdi bu sefer. Yolculuğa başla. Yine 4 dakika. Bak bu güzel kanka. Her yer ıssız olduğu için galiba. Her yere 5 dakika giyim, simsiyah giyim mi? O ne kanka? O, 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 o çarşaf sırada. değil ve o erkek. Onlar bir yeri patlatmaya gidiyor. Normalde böyle ufak soygunlar yapmazlar. Var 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 ters o yok. Yüzünü tamam. çekebildin mi? Yüzünü nasıl çekeyim? Full, abi? Full full kanka, kanka full kapkarak. Kadın olsa arkadaşlar bu tepki vermeyiz. Kapalı insan gördük daha. Adam kaldırımda yürümesine rağmen Hayır, daha kısaydı. Da ya da biz tribe giriyoruz. Ece'nin birinde neden orada? Yani biz arabayla gezemiyoruz. Adam Adam ana Sana avradına tür ediyor lan Burada herkes ikili çete halinde geziyor Bizde altı kişi sanki genk baskınına gidiyor Cahre'nin genk rp'si der susar Motherfucker Bir de Cahre'nin ensesini yalamak isteyenler ben Ses ver be. Allah Allah ama durun şimdi dosyamızı patlatma. 300 metre sonra konumdayım. Üçüncü yer dörde de bakarım giderim. Bu böyle bu bu. Ama ne koymuşsun abi? Ben de şu AK Parti diyorum arkadaşlar. Vallahi AK Partili değiliz. CHP'li de değiliz. Ülkem için hayırlısı da geçti. Ülkem için hayırlısı. <laughs> Burada bir kedi var. Ayda. Buradayım. Vallahi biz reisliyiz değil mi? Ket. Tabii ki. Aynen öyle. Yapmayacağız arkadaşlar. İnmeme sebebimiz de bak şurada bir bina var. Işıkları yanıyor. İnsanları huzursuz etmeye gerek yok. Düşünsenize. Yılmaz M Güneş. Böyle tena bir yerde oturuyorsunuz. Altı adam geliyor. Tekin kanka al kamerayı da eline. Ben İstanbul'a dönüyorum. Yok derken. Oğlum hepinizi postalayacağım bekleyin lan. Hiçbir şey yok kanka. Tamam hadi devam edelim. Sırf size olan sözümüz için Adam indi Vakti Furkan'a bir alkış istiyorum ben. Açabilirsin o şarkı yanısı kalmadı. Kanka kalıyor. <laughs> <laughs> ne oluyor oğlum? Canlı çektiğimiz videoda da böyle oldu. Gidelim mi? <laughs> Su falan yok mu arabada? <laughs> bak bakayım bana. Çık bir hava al. Ben o gün... Kuş muydum ya? Miden <laughs> bulanmıyor ama şey sürekli örgümek istiyor. Gel. Paranormallik de alakası yok. Mideyi de bozmuş olabilirim. Zaten rahatsız. Çok fazla bak böyle aşağıda buluyoruz. Normalde 40 bu yol solucan arasak bir tane bulamıyoruz. hep yanında mı duruyoruz yani? Araba hep solucan yanında mı? Nasıl içemek ya? Nasıl her seferinde tazikliyim? <laughs> baykuş sesini duyuyor mu? Gariban gibi iş şey yapmana koyayım. Niye ben buna takıldım bilmiyorum ama. Sağ taraftan bak. Geldim. Baykuş ne demek hocam? Kara abi. Karga baykuş. Bu ne delalet eder. Ya siktirsin abi. İki şu an hareketsiz şekilde bize bakıyor. Eyvah. Yolun ortasında arabanın önünde durdu. İlk soldan kaçtım oradan tabii üstlerine sürme. Çok rahatsız oldum anladım. Meğer bir şey gelecek gibi hissediyor. Üstüne gidiyoruz bence şu an. Arkada beni biz köfte var yemek. mi? Şaka yapıyor. Allah. Oh. Vallahi yenir ya. Pusat değil mi? Çakırın oğlu. Bak bak bak. bak. Çakırın oğlu pusat kim oldu? Sade soda. Var mı? Onu ben içecek yaşa daha gelmedim. İçemiyorum ben sade Ben senin gibi olmayacağım. Sen benim gibi olacaksın. Asıl hocam hoş geldin. Evet. Şekerim düştü kanka. Lan çadırın içinde boğulmayalım sobadan duman çıkıyor. Ben yemeğimi yedim doydu. Hesabı sen ödeyeceksin. Bu sözü en son söylediğimde benim yüzüme tükür. Bu yemeği ben yedim. Hesabı <laughs> <laughs> Gözünü seveyim hadi gidelim. No. Kolay gelsin abim eline sağlık. Sağ olun. Almayın olsun kolay gelsin. Yalıyor adam yalıyor mu? Abi öyle işlerin olsun kolay gelsin. Ama o kolay gelsin de geç yani. Arkadaşlar yol üstünde biz bulduk burayı. Muhafazakar da bir yer. Eşiniz de <laughs> gittik. Aslanım saklıydı ama mikro bok dayı yo yine, yine yine ben yine ben, yine yine ben. Dur. Dur. Son konumumuza gidiyoruz o yüzden alanı biraz büyüteceğim uzağa versin hep 4 5 dakika verdi çünkü 10 kilometreyi çektim oluştur dedim zihnin tezahür etmesine izin ver İzin vermen lazım kanka Nereden i̇zin ver izin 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 ver Deniz'in ortasına <laughs> attı yakında tekne aldığımda gideriz ama şimdilik gidemiyorum <laughs> Hemen de demeyin Ahmetcan pagayı buldu gemi al. Gemi var gemicik var Nefes al niyetini <laughs> odaklan Aminim, aminim. Musmur bir yer son konum yolculuğa başladı 16 dakika sonra oradayız. Yola çıkıyoruz. Orada görüşelim arkadaşlar. Çok da kafanız artmayın. Şey yapalım bak. Şununla gidelim. Şunu açayım böyle kırmızıya. Koyayım buraya. Oh Tek Allah. Ama mavi de lazım. Mavi konser vermeye devam edelim. Hadi öyle gidelim. <gülüyor> <gülüyor> öyle, öyle <oldum. gülüyor> Yol verdi. Oo. Kanka saçmalama. Sen o, o, o. Al bunu buradan. Devam lan bir tane daha test. Bir tane daha. Oğlum. <laughs> Önümüzde zaten bir yok arkadaşlar. Saat gecenin 3'ü. Konuma doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Ya, ya oğlum ya Bu tarafta ışık var bak. Işık var. Tamam kardeşim millet oturuyor ya burada. kanka o villan camları bir kadın. Bu ne kanka? Oo, gizemli evli uygulama. Ya buraya gireriz. Hayır yok Gittiğim girelim. Gireriz. Kanka içeride tinerci. O zaman bir tane hemen hikaye anlatıyorum. Yoksa Mertcan'ın videosundan sonra mı anlatayım? Mertcan bu olayla ilgiliydi. Tamam bu Mertcan ben videodan mi? sonra. Yok Mertcan o, videodan o. sonra. A, Hepsi içeride. Tam konumun üstündeyiz. Dörtlü yakıyoruz. İnanmadın mı neyi çektin? Yaktım dörtlüyü. Çekmeseydim diyecektin niye çekmedin? Adam biliyor. Kanka ışık. Dur, unutmayayım hikayeyi. Tamam villa kırık camlıyım tamam mı? Unutmayın Yalnız normal değil <laughs> mi? İnsan var ya bu dünyada yaşıyor bu insanlar. Oğlum, oğlum boş boş. Saçma sapan iş yapma. Serdar lan adam düşse kafayı vurur. <laughs> ne görmeyi bekliyorsun sen içeride? <laughs> Pardon kimse var mı? <gülüyor> <gülüyor> ben artık şaşıramıyorum çünkü uygulamayı çalıştı. Aşikar. Ben o kelimeyi nereden öğrendim? Onun burası diyor kanka içeriği göstermiyor sonuçta. <laughs> Selamun aleyküm. Yapma. geldi. Bu bacağımı işecek. Gerrani Bu ne oğlum nereden <laughs> <Gerran gömleğim, gülüyor> <oğlum>, <laughs> geçiyor? Bak, bak. işe alacağız başımıza. <laughs> lan işi al sen. Bak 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 bak. <laughs> oğlum lan torpil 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 dur torpil. Bak, bak, bak. Allah çarptı ses geldi. Allah çarptı ses geldi. <laughs> tamam. Binalı, Binalı, güzel kurgu. Kurgaya puanım iki buçuk. Abi çok saçma. Çıkma sokak. Dön ezeriz adam. Koy onu kanka. Koy biz polisiz. <laughs> Az önce de çatışma çıktı. Hızlıca uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir çok uzun zamandır istediğiniz için yapmak istedim. Şu an kalbim 200-300 lere vurdu. Çok şükür başımıza bir şey gelmedi. Birkaç kere korktuk o da olur zaten olay yok. Daha fazla böyle video için kanla abone ol. Video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.

Rapçiler benden korkuyor. Selamlar herkese. sevgili... Tamamdır Robert. Şimdi Allah Allah! Hocam anlatıyorum hikayeyi. Villa Kırık Cam. Evet. Teşekkür ederim chat. Evet. Ee, bizim benim şu an oturduğum villa eskiden harabe